Ve kamuoyuna. Suriye insanlık katliamı son bulsun. Suriye'de gerçekleşen katliamları lanetliyoruz. Değerli dostlar, bugün burada sadece bir halkın acısını paylaşmak için değil, aynı zamanda sessiz kalmanın suç ortağı olduğunu haykırmak için bulunuyoruz. Suriye'nin güneyinde Dürzi nüfusunun çok yoğunlukla yaşadığı Süveyda kentinde yaşanan son saldırılar bir kez daha kendimize insanlık değerlerinin ayaklar altına aldığını gösterdi. Süveyda yıkım ve yas içinde. Müveydin Müslümanları yani Dürzi topluluğunun ruhani başkanlığı saldırının ardından yaptığı açıklamada Süveyda'yı yıkım bölgesi ilan etti. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Kırık kalplerle dinmeyen gözyaşlarıyla evlatlarımızı, kardeşlerimizi, aziz şehitlerimizi ve tüm insanlığa duyuruyoruz. Onlar insanlıktan nasibini almamış bir terör örgütünün işlediği kanlı bir felaketin kurbanı oldular. Masum sivilleri hedef alan bu korkak saldırı Süveyda'nın yüreğinde kolay kolay iyileşmeyecek bir yara açtı. Bu acının büyüklüğü karşısında bölge için genel yas kararı alındığı duyuruldu. İnsani koridor çağrısı. Açıklamada saldırıların ardından bölgede tıbbi ekiplerin ve insan hakları gözlemcilerinin çalışabilmesi için güvenli alanlara ihtiyaç duyulduğu vurgulandı. Başta Rovaça ve Ürdün Haşimi Krallığı ve Süveyda arasında insani koridorların açılması çağrısında bulunuldu. Şu çağrı özellikle dikkat çekti. Kürt kardeşlerimize giden yolların açılmasını, Ürdün Kralı 2. Abdullah'tan ise Süveyde ile Ürdün arasında insani bir koridorun oluşturulması yönünde talimat verilmesini talep ediyoruz. Bu yollar sadece ulaşım için değil, bir halkın nefes borusu niteliğindedir. Süveyda'yı kınıyor ama eğilmeyecek. Ruhani Başkanlık açıklamasının sonunda tüm dünyaya çağrıda bulundu. Süveyda kanıyor ama asla yenilmeyecek. Halkının onuru, inancı, birliği dimdik kalacaktır. Dökülen temiz kan onur ve direniş yolunu aydınlatan bir ışık olacaktır. Emperyalist savaşlara karşı halkların birliği. Değerli dostlar, Orta Doğu coğrafyası uzun süredir emperyalist çıkarların savaş alanı haline getirildi. Suriye'de yaşananlar sadece bir iç savaş değil, mezhepsel ve etnik temeli bir yok etme politikasıdır. Aleviler, Hristiyanlar, Dürziler farklı zamanlarda hedef alındı. Bu saldırılar sadece inançlara değil, halkların tarihsel varlığına ve birlikte yaşama iradesine yöneliktir.
Bizler Alevi vicdanı ve inancı adına şunu haykırıyoruz. Kimden gelirse gelsin, halklara yönelik tüm baskı ve katliam politikalarını naletliyoruz. Ezilen halkların yanında olmak bir ideoloji değil, insanlık onurunun gereğidir. Şam'da, Hama'da, Lazkiye'de, Süveyda'da yaşanan acılar hepimizin ortak acısıdır. Bu katliamlar emperyalizmin körüklediği mezhep savaşlarının sonucudur. Ama unutmayalım, Aleviler, Hristiyanlar, Dürziler, Sünniler, Kürtler, Araplar, Süryaniler düşman değil. Bu toprakta binlerce yıldır birlikte yoğrulmuş kardeş halklardır. Bugün bir kez daha diyoruz ki inançlara, kimliklere yönelik her saldırı insanlık suçudur. Mezhepçilik ve vekalet savaşlarına karşı halkların kardeşliğini savunuyoruz. Suriye'de ya da dünyanın başka bir yerinde hiçbir halk yalnız değildir. Yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın adalet ve demokrasi. Her türlü inanç ve kimliğe yönelik saldırılar insanlık suçudur. Emperyalizmin vekalet savaşları ve mezhepçilik politikalarına karşı halkların birliğini savunuyoruz. Hristiyan, Dürzi, Sünni ya da başka inanç gruplarına yönelik katliamları asla kabul etmiyoruz. Katliamlar ve açlıkla karşı karşıya bırakılan Aleviler sürekli dillendirdiğimiz ve oluşturulamayan insani yardım koridorunun çok acil açılmasını talep ediyoruz. Suriye halkı yalnız değildir. Halklar birbirine düşman değil, kardeştir. Yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın adalet ve demokrasi. Adana Alevi Platformu. Değerli canlar, Dürziler kimdir? Kıymetli katılımcılar, yaşanan acıyı anlamak için biraz da Dürzi halkını tanımamız gerekiyor. Dürzilik 11. Yüzyılda Şiiliğin İsmaili kolundan doğmuştur. En çok Suriye, Lübnan, Ürdün, İsrail ve Golan Tepelerinde yaşarlar. Suriye'de en yoğun nüfus Süveyda ve çevresindedir. Tarih boyunca hem Osmanlı'ya karşı ayaklandılar hem de Fransız işgaline karşı direndiler. Bugün yaklaşık 700 bin Dürzi Suriye'de yaşamaktadır. Unutmayalım, Dürzi halkı Orta Doğu'nun kadim halklarından biridir ve tüm insanlık gibi onurlu bir yaşamı hak etmektedir. Konuşmamı bu sözlerle bitirmek istiyorum. Göz göre göre gelen acılara sessiz kalanlar en az fail kadar sorumludur. Suriye'de katliamlar son bulsun, insanlık üç maymun oynamasın, artık yeter diyorum ve hepinize teşekkür ediyorum.